Ve Sağlık Bakanlığı'ndan da önemli bir haber geldi. Hemen o haberin detaylarını sizlere aktaralım. Alınan karara göre koronavirüs için risk grubunda olup e-Nabız üzerinden, e-Nabız programı üzerinden rapor alamayanlar aile hekiminden almış oldukları raporla izinli sayılabilecekler.
Risk grubundaki çalışanlar Kovid-19 idari izin tanısı raporuyla izinli sayılabilecek. Sağlık Bakanlığı'ndan koronavirüsle mücadele kapsamında yeni bir karar çıktı. Söz konusu karara göre koronavirüs için risk grubunda olup e-Nabız uygulamasından rapor alamayanlar aile hekimliğinden alınacak raporla izinli sayılabilecek. Kamu Denetçiliği Kurumu tarafından yapılan yazılı açıklamaya göre e-Nabız sisteminden Kovid-19 kronik risk durumu raporu alamayan bir vatandaş işe giderek hayatını tehlikeye attığı gerekçesiyle kuruma başvuruda bulundu. KDK bu talebi çözmek için ilgili idareler nezdinde girişimde bulundu. Bu kapsamda e-Nabız sisteminden rapor alamayan kronik hastalığa sahip vatandaşların Sağlık Bakanlığı'nın yeni kararıyla aile hekimliğinden alacakları Kovid-19 idari izin tanısı raporuyla izinli sayılabilmesinin önü açıldı.